Her sabah gözlerinizi açtığınızda koca bir gün sizi bekler. O günü nasıl yaşayacağınız ise işte tam o an başlar. Zihninizde kurduğunuz ilk düşünceyle. Düşünceleriniz, o küçük ama devasa güce sahip olan şeyler. Sizi zirveye taşıyan ya da yerinizde saymanıza neden olan o görünmez enerji. Peki bugün hangi düşünceyle başlayacaksınız? Bir an durun. Gerçekten bir an durun ve düşünün. Hayatta başarmak istediğiniz en büyük şey ne? Ona ulaşmak için bugüne kadar neler düşündünüz? Yapamam. Bu çok zor. Sadece şanslı insanlar başarır. Bunlar mıydı? Yoksa ben bunu yapabilirim diyen güçlü bir iç ses mi vardı? Şunu bilmelisiniz. Düşünceleriniz birer enerji kaynağıdır. Pozitif düşünceler sizi ileri iter, negatiflerse olduğunuz yere çiviler. Bu yüzden zihninizde ne taşıdığınız çok ama çok önemli. Her büyük başarı önce bir düşünceyle başlar. Düşüncenizi değiştirin, hayatınız değişsin. Bir örnek verelim. Başarılı insanlar sıradan insanlardan farklı mı? Hayır. Sadece düşüncelerini farklı yönlendirirler. Her gün, her an zihinlerinde hedeflerine odaklanırlar. Başkaları pes ederken onlar devam eder. Neden mi? Çünkü enerjilerini, düşüncelerini sadece başarıya adarlar. Hayatınızın bir dönüm noktası olsun istiyorsanız bugün bir karar verin. Kendinize inanmaya başlayın. Her sabah uyandığınızda başaracağınızı hayal edin. Çünkü inanın bana, düşünceleriniz sizin gerçekliğinizdir. Bunu bir deneyin. Her sabah pozitif bir düşünceyle kalkın. Zihninizde başarıyı resmedin. O enerji önce size, sonra çevrenize yayılacak. Bu hayatınızın o büyük değişiminin başlangıcı olabilir. Unutmayın, başarı bir yolculuktur ve bu yolculuk zihninizde başlar. Düşüncelerinizle kendinize yol gösterin, sonra o yolda sağlam adımlarla yürüyün. Çünkü başarı sadece bir düşünceyle başlar. Siz de kendinizi bir adım öne çıkarmak istiyorsanız, videoyu beğenip Gelişim Akademisi kanalımıza abone olabilirsiniz.